Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz Pamuk Hayat kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fen Bilimleri dördüncü sınıf maddenin halleri konusunu işleyeceğiz. Hemen başlamak istiyorum. Maddenin halleri. Dünyadaki canlı ve cansız varlıkların hepsi birer, hepsi birer maddedir arkadaşlar. Doğadaki maddeler üç halde bulunur. Bunlar katı, sıvı ve gazdır. Katıya burada küp şeker örnek vermiş ama katıya başka örnek vermek gerekirse bardak örnek verilebilir. Bardak, sürahi, o tarz şeyler. Sıvıya zeytinyağı örnek vermiş. Su, ayran, süt gibi şeyler de sıvıya örnek verilebilir. Gazda e, çaydanlıktan çıkan buhar örnek verilmiş. E, hava örnek verilebilir buna, gökyüzündeki. Devam edelim. Şimdi katı maddeleri tanıyacağız. Belirli bir şekli olan maddeler katı maddelerdir arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse de doğada kendiliğinden bulunan taş, ekmek ve madeni para örnek verilebilir. Katı maddelerin kendilerine ait belirli şekilleri vardır. Örnek olarak da cetvel, dikdörtgen, topta küre. İnce taneli katı maddeler bulundukları kabın şeklini alır. Arkadaşlar burada da yazdım zaten, en güzel örnek taneli bakliyatlardır. Buraya da resmini yapıştırdım daha iyi anlamanız için. Katı maddeler akışkan değildir arkadaşlar. Katı maddeler sıkıştırılamazlar. Mesela burada bir tane adam ne yapmış? Tencereye sıkıştırmaya çalışmış. Fakat ne olmuş? Sıkışmamış. Burada elma ve radyoda da bunların akışkan olmadıklarını görüyoruz. Şimdi sıvı maddelerle maddeleri tanımaya devam edelim. Su, meyve suyu, zeytinyağı, çay birer sıvı maddedir arkadaşlar. Sıvı maddeler akışkandır. Belirli bir şekilleri yoktur. Konuldukları kabın şeklini alırlar. Hatta bunu daha iyi anlamanız için şuraya örnek de verdim. Resimler yapıştırdım. Burada poşetin içine su konulmuş. Su da poşetin şeklini almış. Ve hatta çamaşır e, deterjanı kutusunun içine çamaşır suyu konulduğunda yine kutunun şeklini alacaktır. Devam edelim. E, sıkıştırılamazlar. Kütleleri vardır. Belirli bir hacimleri vardır arkadaşlar. Gaz maddeleri şimdi de tanıyacağız. Hava, su buharı, doğalgaz, oksijen gaz maddelerdir arkadaşlar. Belirli bir şekilleri yoktur. Ee, sıvılar gibi aynı. Bulundukları kabın şeklini alırlar. Akışkandırlar, sıkıştırılabilirler, uçucudurlar ve bulundukları ortama yayılırlar. En güzel örnek de parfüm. Kütleleri var, hacmi var ancak belli bir hacmi yok. Bulundukları kabın hacmine sahip olurlar arkadaşlar. Örneğin uçan balon, tüp gaz gibi.
Ne öğrendiğimizi tekrar edelim. Maddelerin doğada katı, sıvı ve gaz halde bulunduklarını öğrendik. Aynı maddenin doğada üç halde bulunabileceğini öğren-, öğrendik. Örneğin su mesela, değil mi? Su nedir? Sıvı. Suyu bir kaba koyduğumuzda, buzluğa attığımızda, geri çıkardığımızda bize buz, yani katı bir halde döner. Veyahut da yine su, sıvı, bunu bir tencerede kaynattığımızda bize bu şekilde üstünde buharlar olarak döner. Bu da gaz hali örnektir. Yani bir mad- aynı madde üç halde bulunabiliyor. Sıra sizde. Katı, sıvı ve gaz maddelere ikişer örnek verin arkadaşlar. Cevabını yorumlarda bekliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.